Bahar Saygılı.
Herkese selam, herkes hoş geldi. Hayatta da ben sadece bir iş yapmıyorum mesela. Bir yandan antrenörlük yapıyorum, bir yandan program sunuyorum, bir yandan başka bir şey yapıyor olabiliyorum. Yani, e, genel olarak benim ruhsal durumum bence yatkın triatlon yapmaya. O yüzden bunu seçtim. Çünkü dediğim gibi yani tenis niye oynamadım? Yani tenis topunu verin bana, duvara bir kere sektiririm, ikinciyi sektiremiyorum. O kadar yeteneksizim. Yani bir kere vururum, bir daha sekmez o top bana <laughs> geriye, başka bir yere gider yani o kadar alakamız yok. Ya da yani triatlon pakladı beni yani sabah yüzdürüp akşam koşturup öyle uyutuyoruz çocuğu ki uyuyabilsin. <laughs> Grubu var bizim çok, artık yaşları bir hayli yükseldi. En kalın eski sporcuları. Onlar da beraber yaparken antrenman böyle bir fikir geldi ve yapmaya karar verdim. iki bin on bir yılında ilk yarışımı Aix-en-Provence'da koştum. Böyle berbat bir süre, hatırlamıyorum. Derece hiç aklımda kalmaz. Ee, ama bitirdim. Yani önemli olan benim için bitirmekti. Ee, çok da zor, yani zorlanarak bitirdim. Ama e, yine de bitirmiş oldum ve e, yine yapan ilklerden olma <laughs> şeyi çok iyiydi benim için. Yani bunu yapan bir kadın var artık Türkiye'de. Bir sene sonra inanılmaz fazlaydı ve bir sene sonra full Ironman yapan bir sürü kadın fa- çoğaldı. Yani ben triatletken, e, küçükken İstanbul'da bisiklete binen kadın yoktu. Yani bir tane kadın göremezdiniz. Hatta garip bir durumdu yani yolda bisiklete mi biniyorsun sen nasıl falan. Şimdi Bebek'e indiğinizde sabah altıda yedide bisiklete binen peş peşe bir sürü insan görüyorsunuz. Doğum günüm yirmi bir Mart. Baktım. E, sponsorum Defne Kılınç'tı geçen sene, bir e, iş kadını. Ben dedim full Ironman yapacağım bu sene. Tamam. E, ne zaman? otuz yaşında. Yok. otuz yaşında yapacağım dedim. E, tamam, doğum günü ne zaman? yirmi bir Mart. yirmi bir Mart'tan sonraki ilk yarışı nerede var dedi. Baktık on Nisan Afrika. E, Afrika Şampiyonası olarak geçen Ironman, Afrika Şampiyonası diye geçen Ironman yarışı. Ka- kayıt olduk yani bu şekilde. E, neden Afrika deyince e, antrenörümü değiştirmedim. Ben kendi programımı yazıyordum. Antrenör seçtim çünkü e, ben herkesin bir antrenöre ihtiyacı olduğunu düşünüyorum mutlaka.
Yani kesinlikle e, ne kadar profesyonel olursanız, benim işim bu. Yani benim işim antrenman bilimi. Bunun üzerine çalışıyorum ben. E, bütün teorik bilgiler hakkında ya da son gelişmeler hakkında da bilgim var. Ama bunu ben kendime yapamıyorum. Kendime otuz tane yüz diye yüzme antrenmanı yazdığımda amma çok yazmışım deyip on beşinci de bırakabiliyorum. Bir de motivasyon boyutu var olayın. Yani antrenörle çalışmanın sadece bilimsel boyutu yok. Yani şey, teorik bilgi paylaşımının dışında bir de ona karşı bir sorumlu hissetme durumu var. Yolu slot aldığım yarışmanın görüntüleri. Gerçekten sabah böyleydi. Yani ben <laughs> oradaydım.
Tuvalet ihtiyaçları ne oluyor?
Söyleyeyim, evet. Ben gelir diye tahmin etmiştim bu soruyu. Ee, şimdi böyle antrenman yaptığım arkadaşlarım bir Mehmet var burada, Fatih var, Duygun var. Ee, Bahar her benzinlikten fotoğraf koyduğunda Bahar yine tuvalete gitmiş diye konuşurlar. Benim kadar denedim diyor, işte bisiklet, bisikletin üzerindeyken yapabildiğimi fark ettim işte bilmem kaçıncı yarışında falan. Ben de denedim sonra yarışta ne oluyor diye. Ben yapamadım. Ee, ben şöyle bir çözüm ürettim. Bence Türk zekası yine e, çalışıyor. E, transition'larda ayakkabıları alıyoruz ya, hani ayakkabı değiştirmek için eşyaları. Ben o eşyaları alıp tuvalete gidiyorum. Tuvalette ayakkabımı değiştirirken tuvaletimi yapıyorlar. Böylece e, yine süreyi efektif kullandığımı düşünüyorum. E, ortalama pace'im beş, beş on yedi. beş on, beş on beş, beş on yedide kalırsam işte üç bilmem kaçta finish'e gireceğim koşuda. Verdi pace'i, ben gidiyorum. Bir başladım ben beş, dört, dört elli pace'te çok da rahatım. Bakın okudum, işi biliyorum. Yani teorik bilgim var, eğitimliyim. Yarış tecrübem de var, biliyorum. Ama buna rağmen antrenörüm de bana söylemiş, demiş ki beş on yedi pace'te kal. Ben hala dört elli pace'te çok iyiyim ya diyerek gidebiliyorum çünkü insanım. <laughs> Yani gün sonunda böyle şey yapamıyorum. Yani dört elli pace'te de bence Luke, Luke yani direkt düşüncem şu, bence Luke yanlış hesaplamış diyorum deyip gittim ama ben bilmiyorum ki yani on kilometre sonra ne hissedeceğimi, yirmi kilometre. Luke biliyor. Çünkü eski dünya şampiyonu adam, yirmi yıl boyunca pro yarışmış. Beni de tanıyor ve beni de defalarca uyarmış, sakın pace'ini düşürme, yani iyi hissedeceksin. Hepsini anlatmış olmasına rağmen hata yapabiliyoruz. Ee, ve dediğim gibi yani bu işi okusanız da, bilseniz de, birisi size söylese de hata yapma şeyimiz her zaman var çünkü insanız. Sağlıklı besleniyorsanız siz olmanız gereken yarış kilosuna vücudunuz otomatik olarak eğer bir antrenman programında takip ediyorsanız düşer. Düşmeme ihtimali yok. Yani hani tiroidinizde o hormonal ya da bir sorununuz yoksa e, beslenme ve spor antrenman içeriğiyle beraber düşer. Yani hiçbir sporcu, ben mesela şu an fit olmamalıyım. Yani şu an ben yarışma kiloma inersem yarışma zamanında ben sürantren olmuş olurum. Ee, Yani dönemsel kilo almada, dönemsel kilo vermede beni, beni zayıflatacak olan ya da fitleştirecek olan diyeyim, zayıflatmak yanlış bir kelime. Ee, bu sezon yapacağım yoğun antrenmanlar olacaktır. Beslenmem değil yani şu anki hedefim. O yüzden, çünkü sağlıklı besleniyorum. Çok fazla değiştirmemeye çalışıyorum vücudumu. Ben beslenmeyi yaparken en önemli şey bir yandan da antrenman programını da takip ediyor olmanız. Yani antrenman programı takip ettiğiniz sürece ve sağlıklı beslendiğiniz sürece yarışma yarışma anı geldiğinde siz zaten ideal kilonuz, yarışma kilonuza kendi kendine düşmüş olursunuz. Keşke ben söyleyeyim. O utanıyor, söyleyemiyor şu an. Annemin söylediği bir şey vardır bana. Keşke seni dansöz yapsaydık. Evet dedi. Hatırladı şimdi. Halbuki bunu çok sık söyler. Çünkü neden anne öyle bir şey söylüyorsun? Ne bileyim şöyle kızsal bir şey olurdun diyor yani. <laughs> Yani neyse ben de artık onu da bilmiyorum.
Evet arkadaşlar. Ne haber?
Ne haber patron ya?
Merhaba, ne haber?
Baktım ilk önce tanımadım ondan sonra.
<laughs> Merhaba, ne yapıyorsun?
Çünkü sen bayağı olayı abar yani şey yapmışsın.
<laughs> Abi, abi ne güzel şey yapmışız vallahi ya.
En son.
Yani antrenörüm demiyorum ama çok iyi insan getirmişiz, yemin ederim bak.
Daha dur daha önümüzdeki ay.
On numara beş yıldız.
Önümüzdeki ay takip et.
Ne, ne var?
Söyleyemeyiz.
Oo, bak önümüzdeki ayı takip edin ha. Go, go, go.
Önümüzdeki ay Şubat ayı Sport Talks. Instagram at sporttalks.
Heh, daha ne diyeyim işte, bak ben bir şey dememe gerek kalmadı.
Ne haber?
<laughs> Oğlum, oğlum hep çekiyorum bunları ama ben seyretmiyorum.
Nasıl?
Lan kapalı ya, boş ver.
<laughs> Yok değil lan. <laughs> Kayıtta. Ne yapıyorsun? İşte Duygun da buradaymış. <laughs> Her her cumartesi sabahları koşuyoruz beraber de burada normalde insanız ya.
Sabah koşuya gitmedik. Sabah koşuya ben de gitmedim.
Gitmedin değil mi?
Yok, başka yerde koştum. Ormana gitmedim.
He, öyle işte.
Çok uzak orman. İsmail abi ama.
Size bir de Bahar'ın bisikletini göstereyim ya. Bak. Bak bak bak, böyle bir alet var burada. Aman merhaba, nasılsınız? İşte Bahar'ın annesi. <laughs> Süpersiniz. Evet, biraz verdim. Onun yüzünden. Onun yüzünden. <laughs> Evet, Bahar'ın bisikleti. Bakın. Cervelo P beş. Olayı organize eden ekip arkadaşlar. Goygoy Pace.
Bir alsana abi.
Bunları da takip edin. Bunlarla beraber de koşabilirsiniz.
Tamam.
Bahar'ı da giderken yakaladık tabii.
Hadi gidelim. Yakaladık.
Süper bir sunumdu gerçekten valla. Biliyorsunuz arkadaşlar, ben bunu dinleyerek bir önceki T E D'dekini dinleyerek başladım.
Ne kadar konuşsak kârdır, o kadar insan toplarız.
Ve aynen öyle ve burada bile bir sürü şey kaz- kazandım yani. Bunları seyredin, dinleyin arkadaşlar. Ki Bahar'ım sürekli olacak muhtemelen. Onlara gidin mutlaka. Ve, ve şimdi size özel bir şey soracağım. Bahar'a diyeceğiz ki bu tabii sürekli bunu cevaplıyor. Yeni başlayanlara ne önerirsin? Yani
Yeni başlayanlar mutlaka, e, mutlaka bir profesyonel destek almalılar. Çünkü, e, gerçekten hayatta herkesin yaptığı bir iş var, uzmanlığı var. Öyle, e, çok fazla Google'da kirli bilgi var. Ondan uzaklaşarak biraz daha gerçekten profesyonel ol-, o, profesyonel olduğuna inandığı kişiden, e, yardım alarak başlamakta yarar var. Çünkü, e, netice olarak bir nevi sağlık, e, içer-, ilgilenenler, sağlığı ilgilendiren bir aktiviteden bahsediyoruz.
aynen.
E, ve programsız olmaz diye düşünüyorum. Bir yandan tabii beslenme ve uyku düzenini de bir sporcu gibi yaşayacak, e, şekilde planlamalı. Yani kişi bunu baştan kabul ederek, e, başlamalı diye düşünüyorum.
Evet, çünkü arkadaşlar gerçekten ya ben mesela yeni bir eğitim alıyorum, işte birinci kademe eğitim ve burada görüyorum ki Bahar'a direkt mesaj attım, sen ne biçim iş yapıyormuşsun diye. Çünkü ya bu antrenman programı gerçekten bambaşka bir şey ve yani çok riskli bir şey aslında. Yani yanlış bir şeyler yapılıyorsa yani bir eğitimli birinden almak lazım. Çünkü yanlış bir şeyler yapılıyorsa gerçekten sakatlanabilirsin ve bu uzun süreler spor yapamayabilirsin.
Evet, öncelikli, e, öncelikli bir profesyonel destek almanın önceliği, e, mutlaka sağlık, e, ikincisi antrenmanda gelişme ve gelişim sağlama.
Tamam.
Ama önce sağlığınıza emanet ediyorsunuz bir nevi. O yüzden eğitim olması mutlaka şart.
Ama bundan sonraki başka şeyleri de seminerlere gelin arkadaşlar, orada dinlersiniz artık çünkü iki saat falan sürdü yani, hepsini dinlemediniz çünkü siz demin.
Anlatıyoruz her yerde elimizden geldiğince.
Biraz, biraz azını verdim çünkü hepsini gelip dinleyeceksiniz. Birebir göreceksiniz. Süpersin.
Elimden geldiğince.
<laughs> Süpersin.
Asla durma.
Arkadaşlar ben geç kaldım biraz da. Bahar'la konuşuyorduk. Burada Polar'ın çok tatlı bir şey çıkmış. Yeni. Var ya, bu M iki yüz müydü abi?
Evet.
Bak böyle bir şey ve şu anda elimde yok gibi yani. O acayip hafif bir şey ve bunun bir sürü özelliği var tabii. Koşu saati bu. Nabzı falan şeyden alıyor değil mi?
Bilekten nabız bandı.
Bilekten alıyor. Yani daha denemedim ben bunu.
kırk gram.
Bilmiyorum nasıl bir şey ama şöyle gördüğüm zaman renkleri, bir sürü rengi de var galiba bunun.
Evet.
Bence güzel bir şeye benziyor. Deneyin, bir gidin görün. Çünkü bu kadar hafif bir şey görmedim ben açıkçası. E tabii özellikleri de biraz daha basic bu muhtemelen. Evet. Bunun özellikleri.
Ya aslında bildiğiniz G P S'li koşu saati. E, bilekten nabız ölçüyor. Normal nabız bandıyla da kullanılabiliyor.
Ha.
Smart Notification özellikleri var. Ağırlık kırk gram. Yuvarlak, ilk, yani Polar'ın diğer saatlerine göre spesifik bir, e, yapısı var.
Neyse daha sonra eğer bize gönderirlerse inceleriz. Bakarız. <laughs> Evet, gerçekten ama güzel bir saat. Vallahi.
Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz efendim. Burada da stand açmışlar. Zaten bu işte Bahar'ın etkinliğini destekleyenler, sponsorlardan biriydiniz sanırım siz, değil mi?
Evet, sponsorlardan biriyiz.
Evet, bu size de teşekkür ederiz bize Bahar'ı dinlettiğiniz için.
Biz teşekkür ediyoruz.
Evet, şimdi bakalım neler var başka. Evet arkadaşlar, gerçekten harika bir sunum oldu gene. Bahar'a teşekkür ediyoruz. Ve şimdi artık gidelim eve yavaş yavaş. Yarın gene eğitimimiz var. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hadi yarın görüşürüz.